Hepinize selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu seferlik girişi böyle eğlenceli yapmak istedim. Başta Kayıp, Merhamet ile Madron TR ve Morse Modre'ma teşekkür ediyorum. Şöyle güzel bir pozla girişi yapalım dedik. Çok fazla uzatmayalım. Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atarsanız daha iyi videolarla karşınıza gelebileceğime emin olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz artı 7 ateş ayakkabısı yapmıştım. Efsun'u da Hasan kardeşim getirmişti. Şimdi ne cesaretse demirci kitabıyla artı 8'e sallamak istiyorum. Umarım başarılı olur, beni daha çok zahmete sokmaz. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet demirci kitabım var. Artı 8'e sallayacağım. Malzemelerin hepsi tamam. Şansa inanmıyorum. Dice falan atmayacağım yani. Direkt basacağım. İnşallah geçer. Efsun da bana yeterli seviyede. Yanarsa da canımız sağ olsun. Evet diyorum. Elimi çektim. Artı 6 oldu maalesef. Sağlık olsun, devam edelim. Arkadaşlar canım sıkıldı. 9 adet gümüş okey sandığı aldım. Müsaadenizle bunları açmak istiyorum. Belki içinden bir şey çıkartırım ama hiç sanmıyorum. Bilgi kısmını açayım şöyle. Hemen açtım. Para, tecrübe, güçlendirme, tecrübe, yang, yang, artılı efsun nesnesi, yang ve tekrardan yang. Canımız sağ olsun. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar artılı efsun nesnesini satacaktım. Lakin kaskımda şu efsunlar var. 10 ateş, 10 rüzgar, 10 yarı gibi efsunlar var. 5'e saldırı hızım var. Bakarsanız 15 ateş, yanında da güzel bir efsun yakalarım. Hani efsun ihtiyacımı karşılayacak. Aslında tılsımlarımı efsun değişmem lazım ama şu an önceliğimde onlar yok. Hemen ben şöyle müsaadenizle değiştiriyorum. Bastım abi. 5 yarı 6 şimşek. Maalesef ateşimizi alıp devam edelim biz. Böyle zarar ettik. <laughs> Devam edelim bakalım. Arkadaşlar aşırı olan borçlarımızdan dolayı elimizdeki arttırmaları arkadaşlara atacağım. 30M 35M arasında bir fiyatla atacağım. Şimdi Black Gonatist ismi yanlış okuduysam kusura bakma. Arkadaşıma şu tılsımına 2 adet daha arttırma atacağım. Şöyle birinciyi ekliyorum bakalım. Eklenmedi diyelim. Şöyle yazalım hemen. 1'de 0 pet yollasın bir de. Pet yolla hocam. 1'de 0 dedim. 2'de 1 diyelim. 2'de 1. Sonuncuyu ekliyorum. 3'te 1. 3'te 1 oldu maalesef. Ekliyorum. Hadi eklen artık ya. Tamamdır. 4'te 2. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle göstereyim hemen. Bir sıkıntı olursa video alıyorum arkadaşlar ki hani güven problemi olursa video olarak kendilerine atayım diye.
Teşekkür ederim arkadaşıma güvendiği için bana. Şimdi devam edelim bakalım. Arkadaşlar Mr. Hawk biliyorsunuz ki kendisine bir kucak değil <laughs> kuşak ticaretim olmuştu, kusura bakmayın. <laughs> Şimdi onun canavarlı zırhına 3 efsun canavarlı zırh anladığım kadarıyla 2 tane artırmam var. Bir tane atacağım bakalım, inşallah tekte geçer. Attım abi, eklenmedi. Bir de 0 diyelim. İkinciyi atıyorum hemen. Attım abi. 2'de 1. 2'de 1 diyelim. Şöyle hayırlı olsun diyelim. Maalesef arttırmada şansım mı yok bilmiyorum. Hayırlı olsun diyelim şöyle. Bakalım kaç tane daha varmış arttırma üzerimizde. Devam edelim şimdilik. Arkadaşlar John Time'da 2 adet daha arttırmam var. Bunları da safir küpesine atıyorum. İnşallah hemen geçer. Şöyle atıyorum abi izni. İnşallah 2'de 2 olur kardeşim. Çok istiyorum gerçekten. Attım. 1'de 1 diyelim. Hadi seni de atıyorum hemen. Attım. Harika harika. 2'de 2 diyelim. Şöyle safirini teslim edelim. Çok teşekkür ediyorum güvendiğin için kardeşim. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz mükemmel ötesi bir farm karakterimiz vardı. Bir önceki videoda bundan bahsettim. Elindeki dolunayı şöyle göstermek istiyorum size tekrardan. 55 ortalama, 20 ölümsüz, 5 delici. Bence TR'deki en iyi dolunay. Yan efsunlarını baz alırsak tabii ki de. Ortalama olarak düşünmeyelim sadece. Bu karakterde Pascal etkinliğine katılıyorum. Şu an elimde yaklaşık 80 adet büyülü yumurta var ve bunların hepsini sizinle açacağım. Paskalya metninde kaç K vuruyorum, ne kadar seri Paskalya metni kesiyorum. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi geçelim yumurtaların açılmasına. Gece boyunca da Paskalya etkinliğini kovalayacağız hep beraber. Hadi başlayalım.
To me, I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay. No, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself. I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay. No, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself. I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
So purely, I'm pushing myself to the edge, not letting go away. Been testing myself by the worst, I've been pushing my mind to the most. I've been loving the people around me, but I'm so paranoid, yeah.
I've been keeping myself so busy.
Arkadaşlar Paskalya metinini buldum. Farm canavarımızla Paskalya'yı nasıl kırıyoruz izleyelim hep beraber. Simyamızı açalım. Simyasız olmaz tabii ki de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yok ediyor. Adeta diyor ki ben bir Paskalya canavarıyım. Metin bul bırak beni. Görüyorsunuz hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bir de büyülü yumurta atarsan ne güzel olur. Hava kılıcım gitti ama gram umurumda değil çünkü Çok büyük konuşmayın arkadaşlar çünkü yumurta atmıyor. Ama siz vuruşları gördünüz. Farmlamaya devam. Arkadaşlar Paskalya metinimizi bulduk. Şöyle hızlı hızlı simyamızı açalım. Güzel yerde buldum. Bakalım ne atacak bize? Büyülü yumurta atacak mı? Tabii ki de başka bir şey atacağı düşünülemez. Biraz saçmalık, kusura bakmayın. ETP'mizi de atsın bir yandan. Hızlı hızlı keserim şöyle. Evet. Ve arada fena şimşek çakıyor. Ve benim yine internetim gitti galiba. Sesi duyuyorsunuz ve internetim gitti. Olsun, video devam ediyor. İnternet gece devam edelim.
So busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bol bol eğlendik. Borçlarımızın bir miktarını kapattık. Ve Paskalya canavarıyla neler yaptığımızı sizlere az çok gösterdim arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım. Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atarsanız daha iyi videolarla karşınıza gelebileceğime emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
This is your moment, now is your time, so prove yourself and